Dün tüm gözler Rusya'nın Soçi kentindeydi. Üç ülkenin liderleri Vladimir Putin, İlham Aliyev ve Nikol Paşinyan uzun bir aradan sonra yine bir araya geldi. Aslında bu toplantıya ihtiyaç vardı. Çünkü geçen hafta Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki devlet sınırında yaşanan çatışmalardan sonra iki ülke arasında doğrudan diyalog kurulması gerekiyordu. Nitekim 16 Kasım çatışmalarından sonra Ermenistan ve Azerbaycan savunma bakanları arasında operasyonel bir temas kurulmuştu. Ancak taraflar arasındaki siyasi sorunlara çözüm bulunması için İlham Aliyev ile Nikol Paşinyan'ın yüz yüze görüşmesi kaçınılmaz olmuştu. Hatta Azerbaycan ve Ermenistan liderleri 9 Kasım'da Moskova'da buluşacaktı. Ancak Ermenistan Rusya'nın bu girişimine yanıt vermedi. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'in 15 Aralık'ta Brüksel'de Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin bir araya gelmesi girişiminin ardından Rusya'nın adımları daha kararlı ve somut hale geldi. Soçi görüşmesini reddetmek Nikol Paşinyan için daha ciddi sonuçlar doğurabilirdi. Hatta Soçi görüşmesinden önce Kremlin'in haritalar ve üçlü anlaşma hatırlatması Rusya'nın somut bir plan üzerinden hareket ettiğini gösteriyordu. Kremlin'in ABD ve Batı'nın Güney Kafkasya'ya girmesine izin verme niyetinde olmadığı ve Rusya'nın bu tür girişimlere sert tepki vereceği belliydi zaten. Görünen o ki Rusya'nın Güney Kafkasya için ABD ve Batı ile mücadelesinin bir sonraki aşaması devam ediyor. Kremlin bölgede gerçekleşen süreçler üzerinde tam kontrole sahip olduğunu kanıtlamaya çalışıyor ve bölgede başka oyunculara ihtiyaç olmadığına dair net bir mesaj vermektedir. Bu Rusya'nın üçlü bir toplantı düzenleme konusundaki ısrarıyla doğrulanıyor. Çünkü bu görüşme olmasaydı inisiyatif batılı siyasi çevrelerin eline geçecekti. Her halükarda Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın halen yürürlükte olan Brüksel'de bir araya gelmeleri kararlaştırıldı. Ancak Kremlin'in Güney Kafkasya'daki politikası batılı siyasi çevrelere taviz vermeyeceğini bir kez daha teyit etmiştir. Sonuç olarak Aliyev-Paşinyan görüşmesi Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in arabuluculuğunda dün Soçi'de yapıldı. Aralık ayında beklenen Brüksel toplantısının önemi kalmıyor artık diyebiliriz. Bunun nedeni Soçi toplantısında varılan anlaşmaların özellikle Avrupa'nın önerdiği yeni formatta artık ek bir toplantıya ihtiyaç duymamasıdır. Soçi'de taraflar tüm konularda anlaşmaya vardıklarını ve sorunları karşılıklı anlayışla çözeceklerini belirtti. Görüşme sonrasında gerek İlham Aliyev gerekse Nikol Paşinyan'ın yaptığı açıklamalar yakın gelecekte taraflar arasında daha yoğun bir diyalogun başlayacağına işaret ediyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in açıklamaları da bunu söylemek için temel oluşturuyor.
Rusya, Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki sınırları bir an önce çizmek ve bölgede işbirliği ve iletişim projeleri başlatmak istiyor. Rusya bu konudaki misyonunu yerine getirmek için tüm fırsatları değerlendirmeye hazırdır. Hatta önümüzdeki hafta Rusya Federasyonu'nun yardımıyla Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki devlet sınırının belirlenmesi konusunda ikili bir komisyon kurulması planlanıyor. Rusya, Brüksel'deki 15 Aralık toplantısından önce somut sonuçlara ulaşmak ve Avrupa'ya gerçeklerle yüz yüze koymak istiyor. Vladimir Putin'in Soçi görüşmesinin ardından yaptığı açıklamalar bölgede yeni bir atmosferin oluştuğunu gösteriyor. Rusya'nın bölgedeki kararlılığını bir kez daha ortaya koyan Putin, üçlü görüşmeden sonra bölgede farklı bir atmosfer oluşacak dedi. Düne kadar ikili bir oyun oynamaya çalışan ve batılı çevrelerin emriyle hareket etmeye çalışan Nikol Paşinyan'ın Soçi toplantısının ardından yaptığı açıklamalar da Soçi toplantısının gerçekten olumlu bir adım olduğunu gösteriyor. Nikol Paşinyan, Azerbaycan'la barışa hazır olduklarını ve bölgenin geleceği için temel konularda anlaşmaya varıldığını söyledi. Azerbaycan'ın ise belirli hedefleri vardır ve bu hedefler değişmez olarak kalıyor. Şuşa köyleri ve Hocalı da dahil olmak üzere Ermeni silahlılarının bulunduğu Karabağ'daki diğer topraklarımızı kurtarmalıyız. Laçin koridorunda sınır ve gümrük hizmetlerinin işleyişini sağlamalıyız. Bölgedeki Ermənilerin Azərbaycan yasalarına göre yaşaması ve Azərbaycan pasaportu taşıması da dahil olmak üzere Karabağ'daki Ermənileri silahsızlandırmalıyız. Batı Zəngəzur üzerinden Naxçıvana ve Türkiye'ye erişim sağlamalıyız. Ermenistan ile sınırın belirlenmesini sağlamalıyız. Ermənistanın Azərbaycanın toprak bütünlüyünü ve Karabağ'ın Azərbaycana ait olduğunu tanıyan bir barış anlaşması imzalamasını sağlamalıyız ve nihayet Rus ordusunu, Rus barış güçlerinin bölgeyi 2025 yılına kadar terk etmesini sağlamalıyız. Tüm bu hedeflere ulaşmak için biraz zamana ve sabra ihtiyacımız olacağını düşünüyorum aslında. Kolay olmayacak ama başarmalıyız. Millet olarak ulusal çıkarlarımızı sonuna kadar savunmak için güçlerimizi birleştirmeli ve hem askeri hem de diplomatik olarak tüm kaynaklarımızı seferber etmeliyiz.